Sağ olsun.
Teşekkür ederiz.
Sinema, Bay Sinema diye anılan Türker İnanoğlu'nun cenazesindeyiz.
Ya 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 ya.
Nasıl tanırsınız, neler söylersiniz?
Şimdi Türker Bey, yani benim zaten tanımlama ihtimalim o kadar düşük ki neden? Mesleğe başladığım, dizilere başladığım ilk dönemlerde Türker Bey'le biz buluştuk ve eskiden Nişantaşı'nda Ulusal Erler Film. Hatta şöyle bir anım var. Ben Türker Bey'le işte böyle beni çağırdı bürosuna. Bir dizi anlaşması, bir sözleşme çıkarttı. Dedim yalnız Türker Bey, ben hani sözleşme falan çok şey değilimdir de bir de yani dizilerde falan da oynuyorum ben dedim. O yüzden ben seni tanımıyorum ki dedi. <laughs> Tamam o zaman imzalayayım hemen dedim. <laughs> İkna gücü, ikna kabiliyeti çok fazlaydı. Çok büyük bir sinemacıydı. Şu anda bizim sektörümüzde, dizi sektöründe, sinema sektöründe, yapım sektöründe, kamera arkasında, kamera önünde dokunmadığı insan yoktur. Ya da öğrencileri ya da onunla beraber çalışan herkes şu anda piyasada bir yerlerde bir şekilde varlar. Yani tarif edilecek bir tanımı yok. Okul açtı, müzeler açtı, yapım şirketleri, kanallar yönetti. Türker İnanoğlu aslında bir dönem değil, bir tarih. Türkiye'de bu tarih yaşandı. Bir daha da yaşanacağını, bu sektörde yaşanabileceğini zannetmiyorum. 72 senelik bir deneyim. Evet, şu anda iyisiyle, kötüsüyle, tatlısıyla, acısıyla birçok şey yaşandı. Ama Türker İnanoğlu ismi asla bu sektörde, Türkiye'de, hatta dünyada artık asla silinmeyecek. Bir de ilklerin adamıydı, ilklerin yapımcısıydı, ilklerin yönetmeniydi, ilklerin kanal yöneticisiydi. Yaptığı her işte çok başarılıydı. O sert görünüşün altında, o zırhın altında aslında anormal naif, anormal zarif ve anormal de duygusal bir yapısı vardı. Hatta gene bir hikayemiz vardı. Ben biraz sette mutsuzdum. Türker Bey çağırdı beni, onunla oturduk biraz sohbet ettik. Ona önüme bir beyaz sayfa çıkarttı. Dedi yaz dedi, kimle sorumluysan burada dedi, atacağım hepsini dedi. Ya Türker Bey ne yapıyorsunuz dedim ben. Öyle bir şey yok dedi. Sana eğer sen çok iyi bir adamsın dedi. Çok doğru bir adamsın. Sana sıkıntı yaşıyorlarsa sen orada bir sorun vardır falan dedi. Tabii sonuçta tatlıya bağladık. Ama Türker Bey çok, yani şu an kelimelerle ifade edecek bir adam değil.
Başınız sağ olsun.
Çok teşekkürler.